Herkese merhabalar. Bugün sizlere tübitak yirmi iki kırk dört Sanayi Doktora Programı konusunda bilgi vermek üzere Albert Solino Ar Ge Tasarım Merkezi Takım Lideri Başak Aktaş Hanımefendi ile birlikte bir sohbet gerçekleştireceğiz. Merhabalar Başak Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Arzu Hanım.
Öncelikle e, ilk sorumla başlamak istiyorum. E, bu yirmi iki kırk dört Sanayi Doktora Programı nedir? Yani amacı, işletmelere katkısı nedir? Neden firmalar bu programa başvursunlar? O konuda genel bir bilgiyle başlayalım dilerseniz.
Tabii ki. Ee, öncelikle yirmi iki kırk dört Sanayi Doktora Programı diğer tübitak, e, TEYDEB programlarından oldukça farklı bir yapıya sahip. E, TEYDEB programlarında genellikle projenin amacı, e, spesifik bir projenin, e, harcamalarını ve bütçesini desteklemekken yirmi iki kırk dörtte temel amaç doktora derecesine sahip, sanayi deneyimini de, e, elde etmiş ve sanayinin ihtiyaçlarına yönelik alanlarda doktorasını tamamlamış nitelikli araştırmacılar yetiştirmektir. E, aynı zamanda arkadaşlarımızın doktora sürecini tamamlamasının ardından da, e, ilgili firmaya bir istihdam desteği de sunulur. Ama temel motivasyon kesinlikle doktora derecesine sahip ve, e, sanayinin ihtiyaçlarını karşılayan, e, yeni araştırmacılar yetiştirmektir diyebiliriz.
Peki. Bu yirmi iki kırk dört Sanayi Doktora Programı kapsamındaki destek modelleri nelerdir? Hangi alanlarda destek alınabiliyor?
E, temelde iki modelimiz var. İlk model üniversite sanayi işbirliği modeli. Bu modelde bir üniversite ya da araştırma kuruluşuyla bir özel sektör kuruluşunun ortaklığı söz konusudur. E, ikinci model ise, e, rekabet öncesi üniversite sanayi işbirliği modeli. Burada da bir, e, üniversite ve araştırmacı kuruluş yine yürütücü olmak üzere en az iki tane de özel sektör kuruluşunun, e, sürece dahil olması beklenir. E, ikisinin arasındaki temel fark aslında ikinci modelde birden fazla kuruluşun olması ve iki kuruluşun, e, üniversiteyle ortak çalışmaları birlikte yürütüyor olmaları. Bir de araştırmacı sayısında bir farklılık var. Üniversite Sanayi İşbirliği modelinde, yani birinci modelde, e, en az üç, e, doktora, e, öğrencisi arkadaşımızı istihdam etmemiz gerekirken rekabet öncesi üniversite sanayi işbirliği modelinde, e, minimum beş, e, araştırmacı arkadaşımızı istihdam etmemiz gerekiyor bursiyer olarak.
Teşekkür ederiz. Bu program için e, diğer bir sorumda başvuru koşulları nelerdir? Yani kimler başvurabilir? E, onların detaylarını da sizden alalım.
E, şöyle, zaten, e, yönetici kuruluşun araştırma kuruluşu ya da üniversite olması gerekiyor. E, bursiyerlerin eğitimini de sürdüreceği kuruluş olduğu için aynı zamanda. Özel sektör tarafında, e, bazı kısıtlamalar var. Özel sektör kuruluşunun Ar Ge merkezi, e, tasarım merkezi ya da teknopark, e, şirketi olması gerekiyor. E, bunların hiçbiri yoksa da en az bir tane tamamlanmış tübitak projesinin bulunması gerekiyor.
E, bunun dışında herhangi bir e, kısıtlayıcı durum söz konusu değil. Bahsettiğim gibi modele göre e, dahil olması gereken şirket sayısı farklılık gösteriyor.
Tamamdır. Firmalarımız tarafından e, sizin de en çok maruz kaldığınız sorulardan biridir. Çok e, duyuyoruz ve soruluyor. E, programın destek süresi ve aslında destek miktarı e, bize sorulan sorulardan biri. Onu da sizden rica edelim.
Öncelikle destek kapsamında altını çizmek istediğim konu, e, bu programda sadece öğrencilerin burs miktarı desteklenmekte. Projenin hayata geçmesi için yapılacak herhangi bir alet teçhizat alımı veya e, adamay e, masrafı gibi durumları söz konusu edemiyoruz. Bunun altını çizmek isterim. E, sadece e, bursiyerlerimizin burs miktarını, hocalarımıza verilecek proje teşvik ikramiyesini bütçeye yazabiliyoruz. E, bunların dışında destek süresinden bahsedecek olursak, e, bursiyer öğrencilerimizin yüksek lisans sonrasında programa dahil olması durumunda kırk sekiz aya kadar e, burs almaları söz konusu. Ee, onun dışında eğer yüksek lisans derecesi olmadan doğrudan lisans mezunu olan arkadaşlarımız sürece dahil olursa da altmış aya kadar burs süresi devam ediyor. Ama programın toplam süresi burs süresinin üzerine e, artı otuz altı ay diyebiliriz. Burada da şunu kastediyoruz. Programın aslında nakdi destek e, dönemi iki dönemde inceleniyor. İlk dönem bursiyerlerin eğitimini sürdürdüğü ve mezun olmadan önce eğitimine devam ettiği dönem. E, İkinci dönem ise mezuniyet sonrasında verilecek istihdam desteği. Burs, e, bursiyerin e, eğitim sürecine devam etmesi durumunda e, tübitak yaklaşık olarak yüzde yetmiş beşe varan bir destek sağlıyor kuruluşlara. E, bursun yüzde yetmiş beşini tübitak, yüzde yirmi beşini de özel sektör sağlamış oluyor. E, burada yüzde yirmi beşten az olamıyor özel sektörün e, burs miktarına katkısı. E, bundan sonra mezuniyet sonrası istihdam döneminde ise tübitak e, bursiyerin maaşının bir kısmını karşılamaya devam ediyor. Ve bu istihdam desteğinin süresi de otuz altı ayı aşmayacak şekilde düzenleniyor. E, İstihdam desteğinde de bazı üstünlükler var ve bu model, e, bu üstünlükler de en başta bahsettiğimiz iki modelle bağlantılı olarak ilerliyor. Rekabet öncesi üniversite sanayi işbirliği modelinde e, bursiyere ödenecek e, maaşın yüzde altmışı üç yıl boyunca tübitak tarafından destekleniyor. E, üniversite sanayi işbirliği modelinde ise bu oran yüzde kırkla limitli oluyor.
Burada bir de, e, maaş anlamında bazı sınırlama var, sınırlamalar var. O da şu şekilde. E, üniversite sanayi işbirliği modelinde geçerli brüt asgari ücretin en fazla iki katına kadar, rekabet öncesi üniversite sanayi işbirliği modelinde ise yine maaşın ödeneceği dönemde geçerli brüt asgari ücretin üç katına kadar destek verilebiliyor. Ve bu desteği aşan oranlar destek kapsamında yer alamıyor. Üst limitler de bu şekilde. Yani toparlamak gerekirse, e, özel sektörün yararlanabileceği iki destek dönemi var.
Tamamdır.
Birincisi, istihdam edilen bursiyer arkadaşlarımızın, e, burs miktarının yüzde yetmiş beşe kadarını TÜBİTAK ödeyecek ve bunu, e, yüksek lisans derecesiyle programa başvuran arkadaşlarımız için kırk sekiz aya kadar, doktoraya başvuran arkadaşlarımız için altmış aya kadar TÜBİTAK destekleyecek. Mezuniyet sonrasında ise az önce bahsettiğim, e, brüt asgari ücretin modele göre iki veya üç katına kadar, e, destek durumu söz konusu.
Evet, çok avantajlı bir program aslında. Ee, yirmi iki kırk dört bu sanayi ve e, doktora programının değerlendirme kriterlerini de sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle değerlendirme süreci iki aşamadan oluşuyor. Ön değerlendirme sürecinde TÜBİTAK uzmanlarımız projedeki evraklarda ve protokolde bir eksiklik olup olmadıklarını kontrol ediyorlar. E, sonrasında da bunu ilgili, e, heyete gönderiyorlar. Bu heyette hem TÜBİTAK'tan, e, uzmanlar yer alırken aynı zamanda da akademik, e, personel de yer alıyor. Hocalarımızın akademik personelin değerlendirmesinin ardından da sonuçlar açıklanıyor. Ee, burada değerlendirme kriterlerini aslında özetlemek gerekirse üniversitenin altyapısı ve bursiyerin, e, proje başvurusunda bahsedilen konuyla ilgili yapacağı araştırmalara yeterli altyapı olanağı olup olmadığına bakılıyor. Aynı şekilde özel sektör kuruluşunda da, e, altyapı olanaklarının bursiyerin eğitimi ve, e, bahsedilen konuda tezini tamamlayabilmesi için gerekli altyapı olanaklarına sahip olup olmadığı değerlendiriliyor. Ardından sanayi kuruluşunun, e, teknolojik faaliyet alanı ve ihtiyaçlarıyla proje önerisinde bahsedilen, e, ihtisas alanının uyumlu olup olmadığı değerlendiriliyor. E, genel olarak projede yer alan bilgilerin ve proje konusunun, e, hem altyapılarla hem de sanayi kuruluşunun ihtiyaçlarıyla uyumluluğu değerlendiriliyor diyebiliriz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Ve aslında son olarak bizler Albert Solino olarak bu pro-, programı kapsamında müşterilere nasıl bir yaklaşım sergiliyoruz ve hangi katkıları sunup süreçleri nasıl ele alıyoruz? E, onları da sizden dinlemek isteriz.
Tabii ki öncelikle başvuru takviminden de biraz bahsetmem gerekiyor. Çünkü başvuru takviminin her aşamasında desteklerimiz oluyor. Ee, çağrılar her yıl Ekim ayında açılıp Aralık ayında kapanıyor. Çağrı dönemi aslında başvurunun ön başvuru kısmını kapsamış oluyor. Ön başvuru dokümanında da e, aslında öğrencileri, bursiyerleri henüz belirlemek zorunda değiliz. Proje kapsamını da ana çerçeve olarak iletmemiz gerekiyor. Çünkü bu bir ön protokol. Ee, biz bu programa öncelikle bütün e, kuruluşların katılmasını öneriyoruz. Çünkü doktora seviyesinde eğitim alan bir arkadaşımızı e, burs oranının yüzde yirmi beşiyle dört yıl boyunca istihdam etmek, daha sonrasında tam zamanlı istihdam etmeleri ve sigortasının başlangıcının ardından da otuz altı aya kadar maaşının belli oranını TÜBİTAK'ın ödemesi gerçekten maddi anlamda da teknik yetkinlik anlamında da oldukça avantajlı bir program. İşin maddi yanından bakacak olursak, teknik yandan bakacak olursak da biliyorsunuz Ar-Ge merkezlerinin sayısının artmasıyla birlikte özellikle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da Ar-Ge ve tasarım merkezlerinde, teknopark şirketlerinde yüksek lisans ve doktora derecesine sahip çalışan sayısının artırılmasıyla ilgili yönlendirmeler yapıyor. Özellikle Ar-Ge ve tasarım merkezlerinin yıllık ödevlerinde de bu yer alan maddelerden bir tanesi. Az önce bahsettiğim maddi desteklerin yanı sıra hem bu ödevlerin karşılanması, Ar-Ge merkezinin daha yetkin, e, bir personele sahip olması için bu pro-, bu program çok kritik. E, öte yandan yüksek lisans ve doktoralı personel halihazırda da var olmakla birlikte genelde eğitimlerini tamamladıktan sonra, e, iş hayatına atıldıkları için Ar-Ge ve tasarım merkezinde ya da teknopark şirketinde ihtiyaç duyulan ihtisas alanlarıyla arkadaşlarımızın mezun oldukları ya da tez konularını çalıştıkları alanlar yüzde yüz her zaman uyuşmayabiliyor. Aslında bu programın en, e, önemli noktalarından bir tanesi de doğrudan kuruluşun ihtiyaç duyduğu teknik ve teknolojik alanda, e, yeni arkadaşlarımızın, araştırmacılarımızın yetiştirilmesi. O nedenle, e, birçok firmaya bu programı öneriyoruz, tavsiye ediyoruz. Hangi üniversitelerle başvuru sürecini ne şekilde ilerletebildikleriyle ilgili kapsamlı bir destek sağlıyoruz. Daha önce tecrübe ettiğimiz başvurulardan da örneklendirmeler yaparak yönlendirme sağlıyoruz açıkçası. Başvuru takviminin de her adımında beraber çalışıyor oluyoruz. Az önce ön başvuru takviminden bahsetmiştim. Ekim ve Aralık ayı arasında ön başvurunun yapılması gerekiyor. Ardından Nisan-Mayıs ayı gibi ön başvuru sonuçları açıklanıyor ve kabul edilen, e, başvurular ilan ediliyor. Bu kabul ilan edildikten sonra, e, yaklaşık dört ay içerisinde, e, ana sözleşmenin yapılarak TÜBİTAK'a e, iletilmiş olması gerekiyor. Yine bu sözleşmenin hazırlanması aşamasında da destek veriyoruz. E, sonrasında da aslında proje e, sözleşmesi imzalandıktan bir yıl içinde bursiyerlerin de belirlenerek, henüz belirlenmediyse tabii ki en başta da belirlenmesi söz konusu olabilir. Bir yıl içinde de eğer belirlenmediyse bursiyerlerin belirlenip TÜBİTAK'a bildirilmesi gerekiyor. Burada da gerçekten e, kuruluşla üniversite arasında da sıkı bir işbirliği yapılması gerekiyor. E, yirmi iki kırk dört oldukça yeni bir program olduğu için e, henüz iki yıldır başvuru kabul etmişti. Bu hafta itibariyle üçüncü yılın başvuruları açılmış oldu. E, diğer T D programları kadar e, yaygın tecrübe sahibi olunan bir program olmadığı için biz de iki yıldır bu başvuru sürecinin içerisinde olan bir danışmanlık firması olarak çok başvurunun içerisinde yer alma şansımız oldu. Hatta Albert Solino olarak bizim de içerisinde bulunduğumuz bir yirmi iki kırk dört projemiz bulunmakta İstanbul Üniversitesi ile. E, bu nedenle kuruluş tarafından da süreci çok yakından deneyimleme şansımız olduğu için e, beraber çalıştığımız şirketlere de daha kapsamlı bir destek sağlama imkanımız olabiliyor. E, bu noktada ön başvuru, başvurunun takibi, ana protokolün hazırlanması, ardından da bursiyerlerin belirlenmesi ve proje çalışmalarının başlamasında, bunun dışında e, gereken mali raporlamaların ve burs akışlarının sağlanmasında da her noktada destek veriyoruz. Süreçle ilgili yönlendirmelerde bulunuyoruz.
Peki, çok teşekkürler değerli bilgileriniz için. Ee, sorularımız bu kadardı. Ee, çok sağ olun, iyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.